Evet, bugün ikinci Donutman şubenizi açtınız Hamburg'da. Önce seni bir tanıyalım, sonra konseptini bir tanıyabilir miyiz?
Merhaba, benim adım Mehmet Gür. E, Donutman e, Geschäftsführer C E O. E, bugün ikinci dükkanımızı açtık. E, Mühlenkamp Caddesi'nde, Hamburg. Hamburg'un en e, güzel caddelerinden biri. Bizim konseptimiz e, gençler için e, özellikle yapılmış bir e, konsept. Bizim konseptimiz Amerika'dan e, gelen donatlar, cheesecake'ler, içecekler olsun e, sürüyoruz ve Hamburg'da ve bütün Almanya'da e, devamından e, Donutman storelarını açmaya düşünüyoruz ve açacağız. Buna eminiz.
Yani Hamburg dışında Almanya geneline de mi açılacaksınız?
Evet, Almanya'da düşünüyoruz, e, Türkiye'de düşünüyoruz, Amerika'da düşünüyoruz. Yani Avrupa'nın her bir köşesinde düşünüyoruz. Yavaş yavaş bir e, dükkandan öbür dükkana geçeceğiz. Yani yavaş yavaş, e, yani birden on tane dükkan açmayı düşünmüyoruz. Şimdi burayı açtık. İki ay sonra öbür dükkan açmayı düşünüyoruz. Ondan sonra devam. Yani iki üç aya bir, bir dükkan açmayı düşünüyoruz.
Tamam. Başarılar dileriz, hayırlı olsun.
Teşekkürler. Çok memnun oldum geldiğiniz için. Teşekkürler.
Evet, Donutman bugün Mühlenkamp'ta ikinci şubesini açtı. Açılış dönemi dolayısıyla hem böyle D J müzik var. Konsept daha çok gençlere yönelik, gençlere hitap ediyor.